Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalım Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalıma abone olabilir. Ayrıca oradaki zil işaretine dokunarak bildirimleri tüm olarak seçerseniz yüklediğim videolardan anında haberiniz olur. Kullandığınız cihazlara bildirim olarak gelir arkadaşlar. Bu videodaki modelimde suni ipek kullanıyorum arkadaşlar. Oyalı markasının suni ipeği, reklam değildir. İşbirliği yoktur. Ücret ödeyerek aldım. Sorun yaşamayalım. Sarı rengimin tonu çift sıfır dokuz. Bu da krem beş yüz oyalı suni ipek dört katlılar arkadaşlar. Şimdi modelimiz bu. Gamze'nin Renkli Dünyası arkadaşımızın tasarımı gerçekten de çok güzel duruyor. Böyle dalların üzerinde papatyalar. Şimdi hep birlikte yapım aşamasına geçeceğiz. Oldukça da kolay bir model. Şimdi şu yuvayı yaparak, dalını yaparak işime başlıyorum. İpimi tığ battısına sabitledim. Burada başını iki kez alıyorum. Hemen yandaki tığ battıya giriyorum. İkişer ikişer çekip küçük bir yuva oluşturuyoruz. Oluşturduğum yuvaya sık iğne ile giriş yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, çok özür dilerim, on bir, on iki, on üç, on dört, şş, girdim, kapattım. on beş adet zincir çektim. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bugün tığın benimle kavga edesi var. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Girdim, kapattım. İki tane on beş zincir kapattım. Dibine de bir sık iğnesi yapıp dibindeki tığ battıya giriş yaptım. Şimdi vereceğim arayı veriyorum. üç zincir çekip yandaki tığ battı kapattım. Bu birinci aram. üç adet zincir çekip yandakinde kapattım. İkinci aram. üç adet zincir çekip yandakinde kapattım. üç. Ben yedi tane ara verdim arkadaşlar. dört. üç zincir yandakine kapat. beş. üç adet zincir yandakine kapat. altı. üç adet zincir yandakine kapat. yedi. Bu kadar benim aram, verdiğim ara. Ne yapıyorum burada? Başına yine iki alıp yandaki tığ battıya hemen giriş yapıp ikişer ikişer çekip dibinde bir yuva oluşturuyorum. Oluşturduğum yuvaya bir sık iğnesiyle girip iki kez on beş adet zincir kapatıyoruz. Şuradaki işlemi yapıyoruz. Alt kısmımız hep bu şekilde ilerliyor. Şimdi orta yuvasına geçelim.
Renkli ipimi tığıma sabitliyorum. Burası düz yüzü. Şöyle tersini çeviriyorum. Buradaki o on beş zincirimin içerisine girip ipimi sabitliyorum. bir. Gerçekten bugün tığın benimle bir sorunu var. Bunu tekrar yapalım arkadaşlar. İpimizi sabitledik. Buraya girdik. Kapattık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz adet zincir çekiyorum. Buradaki karşıdaki yuvaya girip kapatıyorum. bir, üç adet zincir çekerek dönüş yapıyorum. Bu birinci trabzan. Başına bir alıp yuvaya giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. İkinci, üçüncü, başına bir alıp girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Dördüncü, üç adet zincir çektim. Yuva içerisine girip beşinci trabzan olarak kapattım. Bu birinci dalım, yaprağım. üç zincir çektim. Başına bir aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. İkinci, üçüncü, dördüncü, üç zincir çektim. Yuva içerisine girip beşinci trabzan olarak kapattım. Tekrar üç zincir çekip yuvaya giriyorum. Başına bir alıp girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çektim. İkinci, üçüncü, dördüncü, üç adet zincir çekiyorum. Beşinci trabzan olarak yuva içerisinde kapatıyorum. Beşinci, bir de zincir çekip ipimi kırıyorum. Sarıyla işimiz bu kadar arkadaşlar. İpleri temizleyelim. Evet arkadaşlar, şimdi beyaz rengimi alıyorum. İpimi tığıma sabitledim. Yine burası düz yüzü, tersini çeviriyorum. Buradan yine yeşilin içerisine giriyorum. İpimi sabitliyorum buraya. bir, iki, üç, dört, beş. Bu ilk zinciri altı çekiyorum. Bu çiçek yaprağının ortasında sabitliyorum. Benim ipim ince olduğu için arkadaşlar üç, dört, beş, altı çekiyorum. Polyester normal iplerle yaparsanız beşte çekebilirsiniz. Bunu da diğer çiçeğin tam ortasında kapatıyorum. altı zincir çekip diğer çiçeğimin ortasında kapatıyorum.
altı zincir çektim. Bunu da buradaki zincirimin, yeşil zincirimin içerisine girip kapatıyorum. Bir zincir çekip dönüş yapıyorum. Buradaki trabzan sayılarımız kaçmış? iki, dört, altı. Yuva içerisine bir sık iğnesiyle girdim beyaza. üç zincir çektim. Bu birinci trabzan. Başına bir alıp girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. İkinci, üçüncü, başına bir aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. dört, beş, üç adet zincir çektim. Yuva içerisine girip altıncı trabzan olarak kapattım. Yandaki yuvaya bir sık iğnesiyle giriş yaptım. üç zincir çektim. Başına bir alıp girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. İkinci, üçüncü, dördüncü, beşinci trabzan. üç adet zincir çekiyorum. Yuva içerisine girip altıncı trabzan olarak kapatıyorum. Yandaki yuvama bir sık iğnesiyle giriş yaptım. üç zincir çektim. Başına bir aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. İkinci, üçüncü, dördüncü, beşinci trabzan. üç zincir çekip yuva içerisinde altıncı trabzan olarak kapattım. Yandaki yuvaya bir sık iğnesiyle giriş yapıp işlemi yine aynı tekrar ediyorum. altı tane trabzan olana kadar. üç zincirimiz birinci trabzan oluyor arkadaşlar. Üçüncü, dördüncü, başına bir al gir. Önce bir, sonra iki, sonra iki al, beşinci. üç zincir çekiyorum. Yuva içerisinde girip kapatıyorum. Bir de zincir çekip ipimizi kırıyoruz. İplerimizi de temizleyelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi modelimiz oldukça kolay. Bunun ismi de çayır çimen papatyası olsun. Gamze'nin Renkli Dünyası arkadaşımın eline emeğine sağlık. Çok güzel oldu. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın canlar.